Esselamu Aleyküm. İyilik Öncüleri Derneği olarak değerli arkadaşlarımızla beraber Afrika, Tanzanya'dayız. Tanzanya'nın başkentine ortalama dört saat uzaklıkta, e, şehir merkezinden uzakta motosikletlerle geldiğimiz bir köydeyiz. Bu su kuyumuzu Hacı Bayram Uzun, Özkan Aydın abim, Ferhat Çınar abim ve Emrah İrkoç kardeşlerimiz elhamdülillah kuyularını beraber bir şekilde kuyularına e, başladılar. Bugün de dediler ki biz madem böyle bir hayra vesile olduk, gelelim köyde kendi kuyumuzu kendimiz açalım dediler. İnşallah bugün de buraya bu kuyu tamamladıktan sonra açılış yapmamıza nasip olan Allah'a şükürler olsun diyoruz. Ve inşallah şimdi imamın duasından sonra e, ilk suyumuzu verip kardeşlerimize suyu kavuşturmuş olacağız inşallah. Can you make dua? Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma hidna fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana min alkhairi fiman ataita wa qina ya rabbana sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka wa innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah.
Elhamdülillah Rabbil alemin. Amin. Abiler bir şey söylemek ister misiniz? Kuyuyla alakalı. Allah hayrınızı kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Amin.
Ulaşamayanlara ulaştırmayı nasip eylesin.
Amin inşallah. Şimdi Bismillah deyip ilk suyunuzu siz vurun. Bismillah deyip başlayalım inşallah. Ya Allah. Co co co. De. Maşallah. Eee this one. Take it, take it, take it. Doldu doldu, dur abi. Niye gittiniz abi? Hayırdır?
Ya Allah!
Ama! Allah hayrınızı kabul etsin.